Dakje. İkinci oyunumuz taş devirmece. Üçüncü oyunumuz beş taş. Beşin, dördüncü oyunumuz topaç. Beşinci oyunumuz Jeki. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Squid Game'deki oyunları yapacağız. Birinci Dakje.
Kayıt.
Birinci oyunumuz tamamlandı. İkinci oyun hemen şöyle şuraya koydum. Olmadı. İkinci deneme oldu. İkinci oyunumuz tamamlandı. Üçüncü oyun beş taş. Ay. Bir dakika.
Kayıt.
Bir tane attım, bir tane yakalıyorum. Hop. Hop. Olmadı. Hop. Bu ikinci turdaydı. Üçe geçiyor, geçtim şimdi. Hop.
Üç.
Hı. Heh. Üç tane koydum. Şimdi bir tane attım. Dördüncü tur. Bir tane attım. Hop, dört tane yakaladım.
Tım.
He, aldım. Evet. Şimdi bu, bu kameraman biraz elime versin. Bir konuşayım ya. E ne yapıyorsunuz? Boş muhabbet edelim hadi. Selamun aleyküm aleyküm selam. Hadi bitti. Kameraman gel.
EasyCep olursa güvenle alırsın, kolayca satarsın.
Eh, şimdi de şu şeyleri koyalım. Beş taşın kutusuna.
Teknoloji, yenilenmiş telefon. Hepsi yerine bunu alınca çok hesaplımatik.
Üçüncü oyunumuz başardık. Üçüncü oyunu başardık. Şimdi dördüncü oyunumuz topaç. Oynamışlığım var. Aç, açıyı değiştireceğiz şimdi.
Bir, iki, üç.
Bir dakika. He. Biraz önce saramadık.
Şimdi tekrar saracağım. Olmadı ama ben olmadı sanki. Başarısız. Birinci denememiz başarısız. Sarıyorum. Ben sarıyorum şimdi. Şöyle. Sarıp geliyorum. Bay bay. Sardım arkadaşlar. Şimdi hemen deneyelim. Döndü. Dördüncü oyunumuz başarılı. Ve son olarak Jegi. üç, iki, bir başlat. Beşinci oyunumuz başarılı. Şimdi görüşürüz arkadaşlar. Daha fazla böyle videolar istiyorsanız like atıp abone olun. Sayımızı görelim. Herkes bay bay. Herkese görüşürüz. Bay bay.